Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir insanın hiçbir şekilde ödeme imkanı bulamayacağı şekilde borcu olsa bu ismi şerifi en az 360 kere, en fazla 10.000 kere okumalıdır. Bunu okumaya devam eden medyun yani borçlu kişinin Allahu Teala borçlarını öder, rızkını kolaylaştırır. O kişiyi korku ve üzüntüden kurtulan emin kimselerden kılar ve onu şükreden zenginlerden yapar. Lakin sırlarını yabancılardan koruması ve vitirden önce iki rekat kılmaya devam etmesi lazımdır ki bu iki rekatta Habibim de ki, ey mülkün maliki olan Allah, saltanat ve mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Dilediğini dünyada yahut ahirette veya her ikisinde de yardım ve tevfikine mazhar kılarak aziz ve değerli edersin. Dilediğini de iki cihanda rezül-ü rüsva ederek zelil ve alçak edersin. Bütün hayırlar ve şerler ancak senin kudret elindedir ki onun mahiyeti kullarca malum değildir. Şüphesiz ki sen güçlü veya aciz kılma, yüceltme ya da alçaltma dahil her şeye hakkıyla gücü yeten bir kadirsin. Gecenin saatlerinden bir kısmını eksiltip gündüze katarak geceyi gündüze girdirirsin. Gündüzün saatlerini noksanlaştırıp geceye ilave ederek gündüzü de geceye girdirirsin. Ölüden diriyi çıkarırsın, diriden de ölüyü çıkarırsın. Dilediğini de darlık ve fakirliğe uğratmadan hesapsız olarak rızıklandırırsın. Ali İmran Suresi 26 ve 27. Ayeti kerimelerini 5 defa okur. İşte bu duaya devam eden kişi saltanat makamına ulaşır. Allahu Teala onu cinlerin ve insanların kem gözlerinden korur. Bütün afetlerden ve belalardan muhafaza eder. Şevketi ve devleti kimsenin ölçmeye nispette gün be gün şevketi ve devleti kimsenin ölçemeyeceği nispette gün be gün ziyadeleşir. Evet, hangi ismi şeriften bahsediyoruz? Erbain İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan 40 adet esmadan 11.si olan Ya Kebur entellezi la tehtedil gulü li vasfi azametih ya Kebir ismi şerifinden bahsediyoruz arkadaşlar. İsmi şerifin manası: ey büyük zat, akılların büyüklüğünü vasfetmeye yol bulamadığı zat ancak sensin ya Kebir. Evet arkadaşlar, bu zikrimizin muhtevası çok çok büyük. Ödeme imkanı bulamayacağı şekilde çok borcu olan kimsenin ne yapması gerekiyormuş?
360 kere, en fazla 10 bin kere bu zikri çekmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Böyle yaptığı takdirde Allahü Teala onun yardımcısı oluyormuş. Fakat tabi bir ayrıntı daha var. Videomuzda geriye giderek tekrar dinleyebilirsiniz. Bir namaz kılması gerekiyormuş. Namazda da zikretmesi gereken mükemmel bir ayeti kerime bulunmakta. Bütün ayeti kerimeler mükemmel fakat konu için çok uygun bir ayeti kerime. Ali İmran 26 ve 27. Türkçe manasına baktığınız zaman çok mükemmel manalarda taşıyor arkadaşlar. Diyor ki sen mülkün sahibisin. Mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Senin gücün her şeye yeter diyor. Geceyi gündüze, gündüzü geceye çevirirsin. Ölüyü diriye, diriden ölüyü çıkarırsın ve dilediğin kişiye hesapsız, sualsiz, istediğin kadar sınırsız ne yaparsın? Rızık verirsin. Yani bu zikir ile bu ayeti kerime ve usulü üzere namaz arkadaşlar ne yapıyormuş? Çok etkili bir sonuç doğuruyormuş. Allah hepimizi ne yapsın? Borçsuzlardan eylesin, borca sokmasın. Borçluysak da borcumuzu çok kısa sürede ödeme imkanı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.